Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda kuzenim var ve kuzenimle beraber YouTube videosu çekiyoruz.
Merhaba.
Kuzenimin hatırı için bir like atmayı unutmayın. Zeynep.
Merhaba. Ben çok heyecanlandım.
Gel hadi oynayalım. %100 hadi gir.
Yani normalde ben bu oyunu çok bilmiyorum ama <laughs> Ayaz anlatınca ben de oynadım.
Şimdi bu altın sandığı alabilirsek şu anda gerçekten çok iyi olacak bizim için de.
Aynen öyle.
Hemen girelim. Okey, girdim mi kardeşim?
Çok iyi.
Adam çok güçlü ama yapacak bir şey yok. Hemen girelim. Volkürcüm sen önü kenardan çekilir misin? Kuleyi yıkmaya geliyoruz. Hadi bakayım.
Hadi bakalım.
Adamlar bilerek bizi yenemezsiniz. Biz İmparator Osman. Hemen sana şöyle yapalım. Ya kalemi aldı. Bir tane kalem gitti. Tamam ya da gitmedi. Sıkıntı yok, tamam. Hemen gir. Dev, sen de bir tur atmak ister misin?
Olur olur. Ver. Tamam, aldım ben.
Bekle. Şşş. Aslında prensi daha çok ileriye koysaydın daha iyi olmaz mıydı? Prensi arkaya koydun.
Ben böyle istedim yani.
Hemen şuraya. Okçuları da çok iyi bu arada. Taktik çok iyi. Yanlardan vuracak. Bu arada çok iyi oynuyormuşsun.
Teşekkürler.
Beraber arada sırada geldiğinizde beraber oynayalım. Zaten kral gibi oynuyorsun maşallah.
Aynen öyle. Yani.
Hemen. Bence yani bu Clash Royale seninle oynamak benim için büyük bir zevk. Öyle söyleyeyim.
Öyle söyle, öyle söyle.
Hemen seni alıyorum kardeş derken dervişim. Hemen sen şöyle.
Hemen şuraya bir tane prens koyacağım da adam izin vermiyor. Tamam, okey, aldık seni. Hadi bye. Abim sen ciddisin tamam. Al hadi sen de oradan. Adam tamam, çok iyi gidiyoruz. Zaten aldık orayı. Zeynep bu arada mükemmel oynadın. Seni tebrik ediyorum. İlk oynayışında bile kazanmayı başardın.
Teşekkürler.
Hemen.
Oh. Paramız falan geliyor.
Uuu, çok iyi.
Kademe aç.
Açıyorum.
Bir şey gelsin.
Yeni karakter açıldı. Şunu da açalım. Bu sefer sen aç.
Açıyorum.
Hemen. Ama bak şu geldi. Bunu kullanacağım yakında. Arkadaşlar bir de şu altın sandığını ben sabah açmayı unutmuşum. Zeynep açıyor. Çok iyiydi. Ama
Maalesef.
bence harika bir video oldu arkadaşlar. Kuzenimle daha çok video gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.